İlişki sorunu olanların dikkatine. Bu seansım ancak takipçilerime ve danışanlarıma özeldir. Takip ederek izlersen bu seansın enerjisi sana gelecek. İlişki sorunu olanlar, bir türlü ilişkide dikiş tutturamayanlar, yalnızlık enerjisi olanların dikkatine. Eğer bu videoya bakarsan ve niyet edersen ki neden ben sürekli ilişki sorunu yaşıyorum? Rüya yoluyla gerçekleri göreceksin, sebebini göreceksin ve niyet edeceksiniz. Aklımdaki kişi filankesten doğma filankesle aramda olan sıkıntıların nedeni ortaya çıksın. Eğer aklınızdaki birisi varsa fark etmez. Eş, dost, arkadaş, sevgili, patron, komşu, akraba fark etmiyor. İlişki sorunu varsa iletişime geçiyorsunuz, yardımcı oluyorum. Bu videoya bakarak şifalanmayı niyet ediyorum. Şifalanmayı niyet ediyorum. Allah'ım ve onun yarattığı beyaz ak kuvvelerden yardım istiyorum. Meleklerden yardım istiyorum. Melek enerjileri bana gelsin. Anael, Mikael, Rafael, Saksel, bilinip bilinmeyen isimler, Raziel bana yardım edin. Benim yolumu, bahtımı açın, şifalandırın. Üzerimde olan ağırlıkları kaldırın. Benim kötülüğümü isteyenler, ben bilmiyorum Allah'ım, sen biliyorsun. Ben istemiyorum, sen görüyorsun. Kendilerine geri çevir diye niyete giriyorsunuz. Niyet ediyorsunuz ve bu kurt derisinin enerjisi size geliyor. Düşmanları tespit ediyor ve onların kendisine geri çeviriyor. Geri çevirerek onlar cezasını buluyor inşallah. Aldım kabul ettim diyenlere gitsin. Allah'ım herkesi şifalandırsın. Allah inancı olanlar iletişimde olsun. İnançsızlara kapım kapalıdır. Ve konuştuğum her kişiye şifa yapıyorum. Siz de bu şifanı hissetmenizi istiyorum. Bakalım ne hissedeceksiniz. Bütün melek enerjilerini çağırıyorum. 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 Bedeninizde, ruhunuzda olan kara kuvvelerin tespitini ediyorum. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Bütün kara kuvveler kalksın, yok olsun. Bütün kara kuvveler kalksın, yok olsun. Üzeriniz arınsın, temizlensin. Allah'a gönlünüz daha çok yaklaşsın, daha çok yaklaşsın. Ve bu kurt derisini bayanlar adetli şekilde de kullanabilir. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Deriden kandan olduğu için her daim üzerlerinde gezdirebilirler. Şifalananlara Allah'ım yar ve yardımcı, şifa arayanlara da benden destek olmasını istiyorum Allah'tan. İnşallah hepinize şifa olurum. Hepinize destek olurum. Aldım kabul ettim diyenlere gitsin.